Söyleme ya. Kötü olanı söyleme yani.
Bak T3'ün referansının üstüne çıkmaya başlamış yani. Referansı çok yakın. Zaten TSH'ına bakacağız şimdi. TSH'ın dibe vurmuş. Yani düşük. O yüzden bir sürü sorun var yani. Bak şimdi ALT'n AST'n sorun değil. Referansa yakın. Bunları hallederiz çabucak. Temizleyince zaten düzelir. Şimdi östrojenin çok düşük ama antiöstrojen almıyorsun. Ama testosteronun çok yüksek çıkmış. Yani bu demek oluyor ki reseptöre bağlanmıyor. Böbreklerinde biraz sorun var. İdrarına baktığımda protein gözüküyor. Protein kaçağı başlamış. Yani böbreği eline alırsın. O yüzden onun önüne geçmemiz lazım. Freni mireni kesiyoruz. Tamam mı? Güçlü ilaçların hepsini keseceğiz.
Tamam hocam.
Kolesterolün patlak. Kolesterolün kötü yani. Yani obez insan gibi kolesterolün var. Bunun önüne geçmemiz lazım. O yüzden kolesterolünü toparlayacağız. Ben sana ya sadece insülinlik bir durum değil bu.
İnsülin de yapar mı hocam onu?
Beslenmeyle alakalı kolesterol olayı. Sağlıklı beslenmen gerekiyor. Yani sporcu dediğin sağlıklı beslenmesi lazım.
Zaten 150 kilom yok. Ondan da kolesterol vardır ağır kilo olduğum için.
Yani 150 kilo olabilirsin ama bu yağ oranınla alakalı bir şey.
Ama ya.
Hemogramında da bozukluk var, kanında da bozukluk var. Kanını temizlememiz lazım. Kan dolaşımını düzeltmemiz lazım. Yani bu bak pozitif. Görüyor musun? Protein kaçağı var idrarında. Yani bu önemli. Böbreği yoksa bir ay sonra böyle diyecekler ki ah.
Allah Allah ya.
Tabii diyalize girersin. Akut böbrek yetmezliği olur. Böbreğin filtrelemesi düşmeye başlamış. Prolaktinin yüksek mesela. Prolaktinin bu kadar yüksek olmaması lazım. Seks hormon bağlayıcının düşük. Bak testosteron yüksek ama reseptörü bağlanmıyor, anladın mı? Dediklerimi yapmazsan geçmiş olsun. Diyalize gitmeye başlarız. Yani genel olarak üstünden geçmiş olsak böyle.
Hocam çok moralim bozuldu ya.
Mesela moralin bozulsun zaten oğlum yani. Şimdi idrarda protein kaçağı çok bir şey değil yani. Tamam.
Moralim bozuldu hocam ya.
He? Ya moralin bozulsun zaten.
Kötüyüm ya.
Moralin bozulmazsa olmaz. Der kafaya takmazsın. Kafana takman lazım ki düzeltelim. Dediğimin dışına çıkma. Halledeceğim ama sorun yok.
Şimdi sen özetle dedin ki Samet kardeşimiz tut siki yan çek olmuş gibi.
Yani.
Tam ben ne demiştim sana? Bu adam bu kiloda bu kadar ilaç kullanıyorsa bunun kanı eğer düzgün çıksa zaten ben abi kanıma küfrederdim ya.
Evet.
Adam zaten şey. Ha neymiş, moralin bozuldu mu kanka?
Ya hiç olmadığım kadar hocam. Vallahi.
Ya senin moraline sokayım oğlum. Şimdiye kadar moral bozulmadı da sen bir de sağlık mı okudun sen?
Ya ilk kez detaylı böyle öğrendik ya. Öğrendik hocam. <laughs> Hasta hasta bakın.
Ulan senin bakacağın hastanın lafına tövbe estağfurullah.